Cennette hangi dilde konuşacağız? Bir dil yok. Yani dil denilen şey dünyada birbirimizle iletişim kurmak için oluşmuş bir şeydir. Allah Azze ve Celle dilleri yaratmıştır. Kur'an-ı Kerim'de diyor ki biz sizi belli kavimlere ayırdık ki siz birbirinizle anlaşasınız diye. Yani dil denilen şey tamamen şey işte. Her toplumun kendisiyle kurmuş olduğu bir iletişim türüdür, tarzıdır. Cennette bu yok. Yani cennette tam olarak bir dil vardır, o dil şudur diyemeyiz. Bunun üzerine çok yorum yapan var. Farsça diyen var, Arapça diyen var. Lakin bu konuda net bir elimizde delil yok ki cennette dile de gerek yok. Yani Allah Azze ve Celle orada isterse ağzımızı kullanmadan da bizi konuşturma yeteneğine sahip olabiliriz yani. Ağzımı kullanmadan sana ne istediğimi söyleyebilirim yani. O yüzden cennette bir dil var mı yok mu? Bu pek de düşünülmesi gereken bir soru değil.